Ee, ama ben size bu videoda açıklayayım. Tam yüz otuz dokuz abonemiz var. Ee, bu açıdan bence oldukça kısa zamanda başarılı olduk diye düşünüyorum. Demek ki siz bu kanalı da eğlenebiliyorsunuz.
Hani ne bu ne şimdi falan gibi. Ee, bazı insanlar da e, sürekli yanlış fit, yanlış fit, yanlış fit diye eleştiriyor. Bu yüzden şöyle bir açıklama yapma ihtiyacı hissettim.
Muhtemelen sevgili arkadaşlar, ee, bir EVE Online rehberi hazırlıyorum. Stealth Bomber rehberi. Ee, iyi bir rehber olacak diye düşünüyorum. Ee, detaylı bir rehber olacak. İçinde grafikler var.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. EVE Seyahatname'ye hoş geldiniz. EVE Online'ın son dönem en çok konuşulan, en çok tartışılan ilginç yapılarından ve şu, şu anda görmüş olduğunuz şu sevimli arkadaşlardan bahsedeceğim bu bölümümüzde. Circadian Seekers adlı e, Sleeper ırkına ait.
Eğer uzay maceralarını kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bu arada sonunda başardık. Aydayız. <laughs> Yakıt bitti. <laughs> Ay götümüzün dibinde. <laughs> Yakıt bitti. <laughs>
Hey! Alo! Alo! Hey! Aptal makina! Hmm. Gelmiyor mu sesim?
Seni gayet iyi duyuyorum Ricard.
Ha, şükürler olsun. Desene duyuyorum diye.
Çabuk söyle, ne istiyorsun benden?
Aa, hemen kızma. Basit bir taşımacılık işi. Hem bana borcun olduğunu düşünürsek çok da makul bir teklif.
Oynayacağız. Ardından Space Engineers oynayacağız. Ee, uzunca sürecek bir yayın olacak. Umarım hep beraber eğleneceğiz, güleceğiz. Bakalım, hayırlısı olsun. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. <laughs> Galaksi Seyahatname'ye hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Merhaba. Galaksi Seyahatname'nin videolarını bundan sonra yeni bir e, metot ile açma kararı verdim. Bu kararı da nereden verdim? Öyle oradan uydurmadım. Bir arkadaşımız, izleyicilerimizden biri dedi ki işte tüm YouTube kanallarının klasik açılış ve kapanışını kullanıyorsun. Tam cümlesi böyle değildi ama e, sonuçta buna yakın bir şey söyledi. Klasik açılış ve kapanışlarını kullanıyorsun. Hani birazcık daha kendine özgü bir imzan olsun, bir tadın olsun falan filan. Ha, tamam. Çok haklıydı. Ben de yeni açılış bulma e, ya karar verdim. Siz de bana yardımcı <laughs> olacaksınız. Açılış ve kapanış yapacağız. Ee, şey, olduğunu karar vereceksiniz. Birinci açılışımıza başlayalım. Merhabalar. Bu zaten <laughs> benim normal açılış. Galaksi Seyahatname'ye, bu zaten Galaksiye hoş geldiniz. Ama şimdi ben neşeli, neşeli video açacağım zaman da böyle kaşla açıp Galaksiye hoş geldiniz mi diyeceğim? Olmaz. Merhabalar sevgili arkadaşlar. Uzayın derinliklerinden siz, ama merhaba sevgili arkadaşlar aynı. Uzayın derinliklerinden size sesleniyorum. Uzaya hoş geldiniz. Merhabalar, uzaydayız. Şimdi ka- Aa bak bu iyi. Merhabalar, uzaydayız. Karşınızda atıyorum e, EVE Online. Bak bu güzel oldu. Merhabalar. Ee, aramıza hoş geldiniz. Siz de izleyin. Şimdi EVE Online sizinle. Mi diyeceğim? Yok. O. Şöyle elime de bir fincan kahvemi alıp. Merhaba arkadaşlar. Benimle keyifli bir yolculuğa hazır mısınız?
<laughs> Bir öpücük gönder. Merhabalar sevgili arkadaşlar. <laughs> Uzaya hoş geldiniz. Karşınızda bugün EVE Online'la beraberiz. Aa bak bu böyle açarım. Uzaya hoş geldiniz diye açarım. Uzaya hoş geldiniz derim. Uzayın derin karanlıklarına Galaksi seyahatine bulamıyorum. Uzayın derinliklerine hoş geldiniz. Ben de uzayın <laughs> derinliklerindeyim. Merhabalar sevgili arkadaşlar. Uzayın sevgili arkadaşları silelim bir kere, değil mi? Sevgili arkadaşları unutalım. Sevgili arkadaşlar diye bir şey olmamalı bence. Uzaya hoş geldiniz. Karşınızda EVE Online. Bugün EVE Online oynuyoruz. Uzaydayız. Uzaydan geldik. Uzaya <laughs> gideceğiz Allah'ın izniyle. Uzaya hoş geldiniz. Tamam. Uzaya hoş geldinize ben kanaat getirdim. Size beş <laughs> tane yapacağım. Siz birini seçeceksiniz falan dedim ama ben uzaya hoş geldinize kanaat getirdim. Tamam. Bir süre videoları uzaya hoş geldiniz şeklinde açacağım. Ben buna kanaat getirdim. Şimdi vedalaşma. Bir sonraki bölümde görüşürüz. <laughs> Yani umarım güzel olacaktır. Hepinize sabrınız için çok teşekkür ediyorum. Aramıza yeni katılanlara da hoş geldiniz diyorum. Anno ile başlıyorsunuz. <laughs> Yeni katıldıysanız eğer. Ee, yeni videomuzda sizlerle beraberiz. Uzattım lan.
Aç. Aç.
Şimdi dur bir dur. Bin abone.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biraz arkadaşlar. Onun Fall Guys böyle bir güzel bir oyun. Ben önceden denemiştim. <laughs> Hadi bakalım bugün yapabilecek miyim? Fall Guys oynayabilecek miyim? Hadi başlayalım.
Ee, sıkıntı çıktı sevgili arkadaşlar. Bu sebeptendir ki e, bir süre video paylaşamayacağım sizlerle. Ee,
Mineral field depleted. The hive cluster is under attack.
Galaksi'desiniz. Bu kanala eklenen ilk videodan ee, ve videolardan bölümler izlediniz. Gayet ee, duygusal bir montaj oldu benim için de. Çünkü nereden nereye gelmişiz. Ee, hem teknik anlamda hem de kalite anlamında bayağı bir yol kat etmişiz. Bu da benim için çok sevindirici oldu ve bu yolun çok büyük bir kısmını iki bin yirmi yılında kat ettik. Bir sürü etkinlik yaptık, bir sürü gelişme sağladık. Yeni yeni aboneler katıldı aramıza. Çok güzeldi her şey. Yıl kendisi çok güzel olmasa da kanal için çok verimli, çok güzel bir yıl oldu. Önümüzdeki yıl çok daha güzel olacak diye ümit ediyorum. Ee, ve bunu sizin sayenizde başardığımı altını çizmek istiyorum. Çünkü sizler olmasaydınız bu itici kuvvet, bu beğenileriniz, yorumlarınız, iyi yorumlarınız, kötü yorumlarınız, bana kattığınız her şey, eğer bunlar olmasaydı bu kanala bu kadar yoğunluk ve yorgunluğun üzerine video ekleyemezdim. Çünkü bu kanal en başta benim hobim olarak başladı ki hala hobim ama ee, hani bir video çekerim boş zamanımda, izlenir izlenmez hiç umurumda olmaz diye düşünüyordum. Ama e, zaman içinde öyle bir hale geldi ki artık böyle size bir şeyler vermeliyim, size bir şey paylaşmalıyım hissi daha yoğun e, basmaya, bastırmaya başladı. Bu da e, beni sürekli yeni bir şeyler yapma, yeni içerik üretmeye itti, e, zorladı ve pushladı diyebilirim. Bunun için hepinize teşekkür ediyorum. Discord'da benimle beraber olup sohbet eden, e, bana destek veren arkadaşlara, burada kanalda yorumlarıyla, beğenileriyle bana destek olan arkadaşlara, bu kanala destek olan herkese, işte abone e, olan e, arkadaşlara, yani bu kanala destek olan, her açıdan destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. E, güzel bir yıl yaşattınız bana. Umarım önümüzdeki yıl çok daha güzel bir yıl olacak diye ümit ediyorum. Gerçekten e, çok mutluyum. Yani geldiğimiz noktadan çok mutluyum. Çok daha iyi bir noktaya doğru yola çıktık, gidiyoruz. Umarım beni bu yolda da yalnız bırakmazsınız. iki bin yirmi yılında çok fazla oyun çıkmadı. Ee, baktığımız zaman. Daha doğrusu böyle unutulmaz oyun diyebileceğimiz seviyelerde birden fazla oyun yok. Fakat yine de e, çok verimli olmamakla birlikte güzel bir yıldı. İlginç oyunlar da oynadık. Uzun zamandır beklediğimiz oyunlara kavuştuk.
Ee, bu senenin, bu sene çıkan oyunlar arasında en çok sevdiğim on oyunu ben de size topladım. üç tane de onur ödülü verdim. Ee, çünkü tam içine giremediğim, oyunu beğendiğim ama böyle bitirip yoğunlaşamadığım, e, üç tane oyun vardı. Onlardan size bahsetmeden geçmem imkansızdı. Bunun dışında da en çok sevdiğim, hala oynadığım ve muhtemelen önümüzdeki yılda oynamaya devam edeceğim on tane oyundan size bahsedeceğim. Ee, benim için iki bin yirminin en iyi oyunları bunlardı. Umarım beğenirsiniz. Buyurun efendim top onumuza. Önce onur ödüllerini bir sıradan çıkartalım. İlk onur ödülümüz SnowRunner'a gidiyor. Bu yıl çıkan oyunlar arasında en enteresanlarından biri. MudRunner'ın devamı niteliğinde bir oyundu kendisi. SnowRunner beni bayağı eğlendirdi. Hala da eğlendirmeye devam ediyor. Euro Truck Simulator hayranları bilir ki böyle yolda tır kullanmak, bir malı bir yerden bir yere götürmek oldukça eğlenceli. SnowRunner bunu bir üst seviyeye taşıyor. Zor yollarda ve şartlarda bu malları taşımak, götürmek zorunda kalıyorsunuz. Ee, plan program yapmak, işte, e, yolda kalmış arabaları kurtarmak ya da siz kendiniz yolda kaldığınızda kendinizi kurtarmak gibi off-road şartlarında, e, taşımacılık yapmak çok eğlenceli. SnowRunner, e, önümüzdeki birkaç yıl boyunca da oynamaya devam edeceğim bir oyun oldu. Çok sevdim SnowRunner'ı. Onur ödülünün biri ona gidiyor. İkinci onur ödülümüz ise Ori and the Will of the Wisp. Ori bu yıl çıkan oyunlar arasındaki en iyi platform oyunlarından biri diyebilirim. Fakat çok içine giremedim. Bir türlü ve uzun uzun oynayamadım. Bu yıl, önümüzdeki yıl daha doğrusu Ori'yi oynayıp bitirmek istiyorum. Birincisini bitirmiştim. Bunu da bitirmek istiyorum. Çünkü tam bir görsel şölen, tam bir, ee, oynanış mekanikleriyle böyle kendini kanıtlayan orijinal, ilginç bir oyun Ori. Ee, onu oynamak istiyorum. İçine girip iyice böyle sindirmek istiyorum. Ee, bu sene fırsatım olmadı. Ee, seneye belki fırsatım olur. O yüzden top ona giremedi. Çok içine giremediğim için ama, e, onur ödülü vermeden de geçemezdim oraya. Üçüncü onur ödülümüz ise Wasteland üç. Bunu da, e, onur ödülleri listesine koymamın sebebi yine çok az oynamış olmam. Oyunun çok iyi olduğu belli. Fakat ben çok az oynayabildim. Yine çok içine giremedim. Çok sevdiğim bir oyun türü oysa ki sıra tabanlı savaş sistemi barındıran R P G'lere bayılıyorum. Eski Wasteland'leri de oynamış biri olarak bu Wasteland'de bir türlü böyle oynamaya vakit bulamadım. Ee, seneye Wasteland'in de içinden geçeceğim. O yüzden kendisine onur ödülünü layık buldum efendim. on numara. on numarada Assassin's Creed Valhalla var bu yıl.
Ee, çok da yeni çıktı kendisi. Assassin's Creed Valhalla çok eğlenceli bir oyun ve son dönem çıkan Assassin's Creed serisinin değişimine, e, şahit olduğumuz dönemde çıkan Valhalla, bu zamana kadar çıkmış o kendisinden önceki değişim geçirmiş Assassin's Creed'lerden bir tık daha iyi bir konumda, hatta onların en iyisi diyebilirim. Çok eğlenceli, çok keyifli bir oyun Assassin's Creed. İlk baş, ilk çıktığında çok fazla bug vardı oyunda. Çok oynayamamıştım. Yeni yeni oyunun içine dalmaya başladım ve on numaradan kendisini listeye soktum. Bence bu yıl çıkan oyunların en iyilerinden biriydi Assassin's Creed Valhalla. Kendisini tebrik ediyorum, alkışlıyorum, amuda kalkıyorum ve gidip bir yerde yağmalama yapıyorum. Çarşıda falan. dokuz numara Deep Rock Galactic. Deep Rock Galactic bu sene çıkan oyunlar arasındaki en şahsına münasır, en kendisine ee, münasır, şahsına münasır, kendisine münasır <laughs> oyunlardan biri. Deep Rock Galactic'i canlı yayında da oynadık. Çok eğlenceli bir oyun. Gidiyorsunuz uzayda madencilik yapıyorsunuz. Bir sürü tehlikeli <laughs> yaratıkla mücadele ediyorsunuz. Herkesin bir görevi var ve çok eğlenceli. Gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Deep Rock Galactic arkadaşlarınızla içinize, içine girebileceğiniz, arkadaşlarınızın değil oyunun içine <laughs> girebileceğiniz çok kaliteli bir yapım. Bence bu yıl çıkan oyunlar arasında yine dokuz numarayı hak ediyor kendisi. sekiz numara Cyberpunk iki bin yetmiş yedi belki bu listede ilk üçte olmayı hak ediyor. Çünkü çok iyi bir oyun kendisi. Fakat bug'lar ve çıkışında gerçekleştirdiği hatalarla, özellikle oyunun yarısından sonraki artan hataları yüzünden oyunu sekizinciliğe kadar gerilettim top onumuzda. Fakat kendisi bu yılın belki en iyi oyunlarından biridir. Eğer düzgün çıksaydı karşımıza, hatta belki de bir numaraya yerleşirdi. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi e, önümüzdeki yılda uzun uzun oynayacağım ve inceleyeceğim, dibine ineceğim bir oyun olacak kendisi. Hatta şu aralar deliler gibi oynuyorum. yedi numara Mortal Shell. Mortal Shell benim gibi bir Dark Souls serisi, Souls-like serisi hayranının, hardcore oyunlara bayılan birinin, e, yeteri kadar tatmin olabileceği bir oyundu. Bu yıl çıkar çıkmaz ön siparişle aldığım Mortal Shell'i tamamıyla bitirememiş olsam da her oynadığım an beni o gotik ve karanlık atmosferine sokmayı başardığı için kendisini bu top onda yedinci sıraya koydum. Bazı oyunun ilerleyişini etkileyen hatalar barındırsa da Mortal Shell gerçekten çok kaliteli, çok güzel bir yapım. Ee, bence bu yıl çıkan oyunlar arasında yedi numarayı hak ediyor efendim. altı numara Hardspace Shipbreaker. Hardspace Shipbreaker çok ama çok güzel bir konsepte sahip, ilginç, kafa dinlendiren bir oyun. Gemiler, uzay gemilerini, e, işte bölüp parçalayıp geri dönüştürdüğünüz ilginç bir oyun. Bazen tehlikeli uzay gemileriyle uğraştığınız, böyle uzay işçiliği yaptığınız bir oyun. Çok kafa dinlendiriyor, çok keyifli. Ee, bence altı numaradan bu yıl çıkan en iyi oyunlar listesini hak ediyor kendisi. Henüz de erken erişimde, oyun tam olarak çıktığında çok çok daha başka noktalara gidecek diye tahmin ediyorum. Çünkü çok ama çok keyifli. Oynaması çok eğlenceli. Hatta bir süre sonra bağımlılık yapıyor. Kafanızda bile bir gemiyi parçalarken buluyorsunuz kendinizi. Kafanızın içindeki bir gemiyi, eğer varsa kafanızın içinde bir uzay gemisi. beş numara Iron Harvest bence bu yıl çıkan strateji oyunları arasındaki çok fazla strateji oyunu çıkmadı. Gerçek zamanlı strateji oyunu çıkmadı. En kalitelilerinden biri. Company of Heroes esintileri olsa da kendine has özel e, bir yapısı da var. Öyle de hissettiriyor Iron Harvest. Bir canlı yayında çıkışını kutlamıştık. Birkaç tane de video çektik kendisiyle alakalı. Bayağı stratejik derinliği olan eğlenceli bir oyun Iron Harvest. Bu yıl online e, mücadelelere gireceğiz <laughs> Iron Harvest'te. Umarım başarılı oluruz. Gerçi ben öyle çok fazla reflekslere sahip, hızlı karar verebilen bir insan olmanın eşiğinden çıktım artık. Yaşlandım gidiyorum ama Iron Harvest'te hem bitireceğim hem de online olarak gireceğim. E, top onuma da beşinci sıraya koydum Iron Harvest'i. Hikayesi de güzel bu arada. Çok güzel bir hikaye anlatım var. Tavsiye ederim. dört numara Doom Eternal. Doom'un son dönem çıkan oyunlarını ben çok fazla sevmemiştim. Yani bu Doom Eternal'dan önce çıkan oyunu çok sevmemiştim. Ondan önceki Doom'u sevmiştim mesela. Baya baya da oynamıştım. Fakat bana böyle e, zıplaya hoplaya amaçsızca birilerini öldürüp bir yaratıkları be- beşip işte deşip kesip gözlerini çıkarıp koşarak zıplayarak hoplayarak yoluma devam etmeli oyunlar çok sarmaz genelde. Ben birazcık daha gerçekçilik ararım ama Doom Eternal oyun yapısıyla beni çok eğlendirdi. Grafikleriyle çok büyüledi. Gerçekten kaliteli bir oyundu Doom Eternal ve e, dördüncü sırayı hak etti kendisi. Bence bu yıl e, beni sarsan ve bu türe merakımı arttıran bir oyun oldu kendisi. üç numara Crusader Kings üç. Ben e, Grand Strateji türüne bayılıyorum. Crusader Kings olsun, Heart of the e, neydi lan o? Heart of Steel, Heart of Iron, Hearts of Iron herhalde. Evet, o, o olsun. Yok efendime söyleyeyim Victoria serisi olsun. Yok efendime söyleyeyim ee, şey daha vardı işte o olsun. Yani Paradox'un Grand Strateji serisi oyunlarını, Stellaris falan ben bayılıyorum. Crusader Kings üçte hep beklediğim, hep istediğim bir oyundu. Hayalini kuruyordum çıksa da oynasak diye. Çıktı, oynadım. Haftalarımı gömdüm. Hatta hala oynuyorum. Şimdi bir D L C çıksa da daha da oynasam diyorum. Yeni yeni krallıklar, yeni yeni kanunlar, kurallar koymak, onları ilerletmek falan inanılmaz keyifliydi. Crusader Kings üçü ben en az bir iki sene daha oynarım böyle. Zaman zaman açar açar oynarım.
iki numara Nioh iki. Nioh iki yakında bilgisayara da çıkacak. E, şahane bir oyun. Nioh'a zaten bayılıyordum. Bir ara sadece Nioh oynuyordum. Bitirip bitirip oynuyordum. D L C'lerini oynuyordum. Bitiriyordum, tekrar oynuyordum. Nioh iki çıktığında da zaten hemen koşa koşa aldım. Nioh ikiyi de PlayStation'da bitire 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 oynuyorum. Çok seviyorum. Ya ben bu Nioh'u çok seviyorum abi. Çok güzel oyun. Bence iki e, numarayı hak ediyor. Hatta bir numarayı da hak ediyor benim gözümde de ama bire mi koysam ikiye mi koysam böyle bir türlü karar veremedim. Nioh iki bu sene beni mahvetti. Çok hoşuma gitti ya. Harbiden çok hoşuma gitti. Çok güzel oyun yapmış herifler. Birin üstüne çıkmışlar. Aşağı yukarı aynı oyun gibi görünüyor bazen ama bazen diyorsun ki yok abi bu yeni bir oyun. Yeni, yeni mekanikleri var falan. Ama Nioh iki gerçekten çok çok iyi bir oyun. Beni çok tatmin etti. Bunu da böyle uzunca süre oynarım ben yani. Hiç, hiç sıkılmam. Başucu oyunum oldu yani. Ve bir numara. Bir numaram kuşkusuz bence bu yılın en iyi oyunu. Hayatım boyunca da bu oyunu unutmayacağım. Hatta bundan çok çok daha iyi bir oyun oynadığımı da düşünmüyorum. Hani benim bütün bir numaralı oyunlarım, çok iyi dediğim oyunlar aşağı yukarı bu seviyelerde oyunlardır yani. Last of Us Part ikiden bahsediyorum. Kendisi şahane bir oyun. Hikayesi çok iyiydi, gameplay'i çok iyiydi, işçiliği o kadar iyi ki ince ince detaylar, çatışmalar, korkunç yaratıklar, o gerilim, hikayenin yarattığı merak hissi, grafikler, ya bu oyunda hani yok şurası kötü diyebileceğim hiçbir şey yok. Ya muhteşem bir oyundu ya bu. Yani internette tartışıldı, tartışıldı, tartışıldı. Oyun çok kötü, çok tırt, çok dandik falan diye. Yok abi ya, yok. Yani bunu oyunu beğenmeyen adam bana bu oyundan daha iyisini göstersin, onu oynayalım ya. Muhteşem bir oyundu Last of Us. Ee, Part üçü çıksa da oynasak vallahi. Çok güzeldi. Evet, iki bin yirmi yılını neredeyse bitirdik. Birkaç gün kaldı artık. Önümüzdeki yıl çok daha az felaketli, sıkıntılı, üzüntülü bir yıl diliyorum hepinize. Umarım hepimiz bu yıldan çok daha mutlu oluruz. Hatta belki en mutlu yılımızı geçiririz. Ee, çok gerçekçi bir e, dilek gibi <laughs> görünmese de. Çünkü her yıl bir öncekinden daha kötü oluyor ama hepimize en içten ve güzel dileklerimi sunuyorum ve tekrar teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.